Dış sesim, ne yaptın görüşmeyeli?
Vallahi hep aynı başkanım. Bütün günler birbirine benziyor. Haberler sizde.
Biz üzgünüz tabii. Gitti dağ gibi adam. Sarı saçlarını deli gönlümüze bağlamış, çözülmüyor.
Mihriban mı?
Yok yok, Donald Trump. Bayağı direndi ama gitmemek için. Sandıkları son ana kadar terk etmedi. Onu hep muhteşem danslarıyla hatırlayacağım.
Trump demişken tuhaf taraftarlarının kongre binasını basmasına ne diyorsunuz?
Kardeşim hadi kongre binasını bastın. Kürsüyü nereye götürüyorsun? Yalnız ben bayağı korktum. Önce sevgili Zülfü Livaneli'nin sosyal medyaya koyduğu hali, ardından bu arkadaşlar 2021 hiç beklediğim gibi başlamadı. Kapatıp yeniden mi başlatsak acaba?
Çok haklısınız başkanım. Bunun Ocak ayı böyleyse Aralık ayını düşünmek istemiyorum. Aa, böyle mi o?
Ha o mu? Sabahtan beri oturuyor orada. Bir şey içer misin diye sordum. Cevap vermedi. Emmi bir salep falan söyleyeyim içiniz ısınsın. Bak üşümüşsün. Eldivenlerini bile çıkartamıyorsun. Peki sen bilirsin. Yok. Cevap vermiyor.
Başkanım, Kültür ve Turizm Bakanlığı ülkemizin tanıtımı için şefler seçti. Bir nevi kültür elçileri. Bunlardan birisi de Nusret.
Elçi değil, etçi. Bizim kültürümüzde et tokatlamak, nimeti tuhaf şovlara alet etmek, dirsekten tuz sektirmek var mı? Yok. Hangi kültürün elçisiymiş o zaman bu? Next.
Boğaziçi Üniversitesi'ne seçilmemiş birinin tepeden rektör atanması da çok konuşuldu, çok tartışıldı kamuoyunda.
Cem Yılmaz'ın dediği gibi. Aynısı kayyımda var. Atanmak var. Peki ya utanmak? İşte o yok.
Gerçekten yok. İnsanlar haftalardır evlerine kapanmış çıkamazken, iş yerlerini açamayıp türlü zorluklarla uğraşırken bazılarının Uludağ'da vur patlasın, çal oynasın eğlenmesine ne diyorsunuz başkanım?
Uludağ'da kayak yapıp dip dibe eğlenenlere ses çıkartmamalarının tek bir gerekçesi olabilir. Kar mikrobu kırıyor. Ama esas mikrop makamına, mevkisine ve cebindeki paraya göre ayrıcalıklı insan muamelesi bekleme mikrobu. Türkiye maalesef yıllardır bu mikrobu kıramadı.
Son olarak eklemek istediğiniz bir şey var mı başkanım?
Hepimiz mutlu ve mesut yaşayalım şu vatan topraklarında arkadaşlar. Kalın sağlıcakla.